Gün olur bir gün geri dönersen beni tanıma, bana bakma. Anılarımı geri istersen sefilim sanma, bana kanma.
Koray Güzel Güzel.
Bir emanetti sanki aşkın bende. Nasıl geldiysen öyle de gittin işte. Ne ağlayan gözlere aldırdın, ne senle yanan yüreğime. Dualar biriktirmiştim oysa, düşlerim hayra çıksın diye. Gidişinle yorumladım yüreksiz sevdiğim sevgili. Şimdi unuttuğum tek acı var sol yanımda. Emanet olarak saklıyorum sevgili. Birkaç hayalim var uykumu ara ara bölen gözlerin. Unuturum elbet ben de seni. Senin beni bir çırpıda unuttuğun gibi sevgili. Gözlerin nasıl gitti benden? Ya ellerin? Her şeyi geçtim de ya o kalbin? Onları nasıl ikna ettin? Kızmadılar mı sevgili? Ahım olup çökmediler mi sol yanına? Öyle kırdın ki beni, nasıl da inanmıştım sana. İnancımı aşka, güvenimi kaybettim. Biliyorum ki gittiğin kadar yol alacaksın ahımın çıkmazında sevgili. Ne gecelerimde varsın artık, ne de sensiz yürüdüğüm yollarımda. Yokluğuna alıştırdım kendimi, kalbimde olan emanetini şimdi cebimde taşıyorum. Bir gün sana iade etmek için sevgili.